Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
Evet sayın seyirciler, Lion mağazasının önündeyiz efendim. Şimdi içeri gireceğiz efendim. 28 yıldır hizmette sınırsız ve özveri ile en güzel görevleri yapan üstün adı Lion. Lion her kesimin her gün mağazasına uğradığı seçkin süper yeni ayakkabılar, çantalarla, ekonomi fiyatlarla yalnız Lion'la. Lion Türkiye diyor bakın. Hep Türkiye'den gelen ayakkabılar, çantalar, giyimler hepsi burada. Evet, Lion mağazası çok büyük bir mağaza. Çok büyük bir mağaza. 6 şubesiyle, 3 büyük şehirde 6 şubesiyle görev yapmanın mutluluğunu duyuyoruz diyor sevgili müessese sahibi Aslan Aslan abimiz. Biz diyor Türk malı, Türk malı, Türk malı oluşundan gurur duyuyoruz. Her şeyimiz Türk malı. Burada ayakkabılar olsun, çantalar olsun, hepsi Lion'un Türk malı. Çok güzel. Her yeni modeller burada. Modellerin hepsi güzel. Sevgili Aslan Aslan Bey idaresinde güler yüzlü işi bilen çalışanlarıyla dört dörtlük bir Lion mağazası efendim. 3 büyük şehirde 6 şubesiyle Yenge hanım, sevgili Aslan Bey'in eşi, her tarafı kontrol ediyor. Ona yardımcı oluyor sevgili Aslan abimize. Çünkü her başarılı erkeğin arkasında bir hanım olur efendim. O da bizim yenge hanım. Malatyalı evelallah, Malatya Spor. Sevgilerimi iletiyorum onlara. Çok güzel bir mağaza açmışlar. Mağazalar açmışlar ve yerliler çalışıyor. Herkese ekmek veriyorlar. Süper, süper, süper efendim. 6 şubesiyle 3 büyük şehirde Lion 28 yıldır imza atmış sevgili Aslan abimizi buradan kutluyoruz efendim. Evet işte Lion.
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Anam, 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 anam kerdekli misin? Anam, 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 anam kerdekli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'yı baştan başa çiçek bürümüş. Malatya'yı
Evet sayın seyirciler, çok güzel bir müesseseye geldik. Hanımefendi burada biliyorsunuz. Her başarılı erkeğin arkasında bir hanım efendi var. O da Beyza Hanım değil mi efendim?
Feyza.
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 Evet, Malatya'nın gülleri. Hem de Arap neydi efendim?
Arap kirliyiz.
Evet, ne güzel. Efendim yıllardır burada yerleşmişler. 28 yıldır.
Burada hizmet vermenin gururunu yaşıyor sevgili Aslan Aslan abimiz. Çok seviyor Türkiye'mizi. Burada göreceğiz biraz sonra yukarıda. Mağazada her yerde Türk malı. Her yerde Türk malı diyor. Allah Allah, helal olsun. Ben bile iftihar ettim ondan. Çünkü bir Türk malını burada bu Kırgızistan'da tanıtmak, yıllardır başarıya ulaşmak büyük mutluluk vermiş ona efendim. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız Aslan abi?
Sağ olun.
Adı güzel, kendi güzel Aslan abimiz bizim.
O sizin güzelliğiniz. O sizin güzelliğiniz.
Vallahi billahi ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Yenge hanım burada. Size merhaba efendim.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Çok güzel. Burada gençliği görüyorsunuz efendim. Gencecik, aslan gibi ama hiç bir şey değişmemiş ondan. Lion firmasını nasıl kurdunuz efendim? Ne zaman kurdunuz?
28, 24 yıl önce kurduk.
24 yıl önce maşallah.
Evet. İlk burada Kırgızistan'da ilk ciddi anlamda ayakkabı mağazasını biz açtık.
Ne güzel.
Şu anda 6 mağazamız var. 3 büyük şehirde.
3 tane büyük şehirde hem de değil mi efendim?
Evet, evet.
2 büyük depomuz var.
Maşallah.
120 kişiye yakın biz yerli insanı istihdam ediyoruz. Yani siz Türkiye'yi çok seviyordunuz. Ben Kırgızistan'ı da çok seviyorum.
Tabii her tarafı değil mi?
Yani tabii ben Kırgızistan'a aşığız Kırgızistan'a tabii.
Tabii. Hem Türkiye hem burası tabii.
Tabii zaten Kırgız, siz bir Kırgız'a sorduğunuz zaman size biz Kırgız, biz bir doganız diyor.
Ekmek yiyoruz buradan çünkü.
Akrabayız diyor yani.
Evet.
Yani bizim, ben Avrupa'yı da komple gezdim ama Avrupa'da gördüğünüz hiçbir muameleyi burada görmezsiniz.
Zaten ne güzel. Ben de öyle mesela buradan Kazakistan'dan geldim ben.
Evet.
O şeye de gittim. Neydi?
Türkmenistan.
Özbekistan'a gittim. Orada aynen böyle güzel ilgiyi, Türkleri seviyorlar.
Özbekistan çok.
Helal olsun onlara.
Evet.
Her tarafa efendim. Siz ne diyorsunuz bu güzel yakışıklı beyefendi için?
<laughs> Ya çok mücadelelerden geçtik yani.
<laughs> Ne güzel.
Yani başarılı olduk. Buna mutluyum.
Ne güzel herkese ekmek vermeniz, egoist olmamanız, bencil olmamanız size Allah yürü kulum demiş.
Evet, başarılı. Evet. Biz seviyoruz.
Ne güzel.
Ha, biz seviyoruz yani buraları. Onlar da bizi seviyorlar.
Ne güzel.
Yani
Sen bütün buradaki mağazayı idare ediyorsun galiba.
ata yurda hizmet ediyoruz. Ha, ediyorum.
Helal olsun sana söyledi.
<laughs> Sağ olun. Kendimi yetiştirdim zaten.
Ne güzel. Malatya'da kimler var efendim?
Öğretti. 8 tane kız kardeşim, bir tane erkek kardeşim var.
Buradan hepsine bir selam söyle önce.
Hepinizi öpüyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum. En çok da annemi öpüyorum.
Ay canım benim.
Ellerinden öperim.
Annenin ellerinden öperim. Anne, anne benim anne. Canım anne neredesin?
Ta buralardan selam göndeririz. Biz ellerinden hep öperiz. En büyük anne. Başka büyük yok. Vallahi.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederiz.
Aslan'ın annesi de burada vefat etti.
Ay canım.
Ve orada.
Buraya defnettik.
Allah rahmet eylesin.
Artık buralıyız yani.
Allah razı olsun.
Ruhu şad olsun annemizin.
Eyvallah.
Anne gibi yar olmaz.
Tüm ölmüşlerimizin ruhları şad olsun.
Aynen, sağ olun efendim. Yani şimdi bu 6 şubeyi 3 şehirde idare etmek çok zor mudur?
Hayır, bizim iyi bir ekibimiz var.
Köprüyü kurmuşsun.
İyi bir ekibimiz var, iyi bir sistemimiz var.
Evet.
Tüm her şey bizde online'dır. Depo online'dır. Biz de hiçbir şeye, şahıslara bağlı değiliz biz.
Evet. Ne güzel.
Evet, elemanlarım da iyi. Sistem iyi olunca zaten, ekibiniz de iyi olunca yaptığınız şey hiçbir sorun çıkmıyor.
Siz de yiyoruz tabii.
Evet.
Şimdi biz yukarı çıkalım, bakalım neler var, neler yok baba. Sen ekstra bir şey demek ister misin?
Eyvallah. Yok, tüm Türkiye'de dostlarımıza selam olsun. Biz Türkiye'de 85 tane yakın fabrikayla direkt çalışıyoruz.
Ne güzel.
Tabii onların çalışanları var, onların emekleri var. Bizim buradaki başarımız oradaki insanların çalışmalarıyla orantılı.
Ne güzel.
Evet, Türkiye'de güzel koleksiyonlar yapılınca, güzel ürünler yapılınca biz de burada başarılı oluyoruz. Tabii bizim burada başardığımız bir şey daha var. Burası Çin'in komşusu biliyorsunuz.
Evet.
Biz burada Türk ürünleri satıyoruz. Bizim
Efendim buraya girmiş, burada çalışıyor durmadan. Helal olsun işte, budur alın teri. Geliyor, çayını içiyor. Çayını içerken siparişler, nerede bir yeni model, nerede bir şey, hemen tak elemanlarına şuraya gidin, Hatay'a gidin, İzmir'e gidin. Şu ayakkabıları, değil mi efendim?
öyle.
Ne güzel. Helal olsun.
Tabii yani bizim koleksiyon için ayrı bir ekibimiz var.
Kutluyorum sizi.
Pazarlama için ayrı ekibimiz var. Bizim yani Kırgızistan'daki en güçlü ekiplerden birisi bizdedir yani.
Ne güzel. Allah yolunuzu açık etsin.
Ve en önemlisi tümü bizde yerlidir.
Evet, o güzel.
Biz yerli insanlarla biz bu işi başardık. Yani Türkiye'den ben bir ekip getirmedim buraya.
Evet.
Eğittik buradaki insanları. Onlarla beraber bir şeyleri başardık.
İşi biliyorsunuz ama siz.
Ya zaten işinizi bilmezseniz hiçbir zaman başarılı olamazsınız yani.
Az önce bir şey dediniz. Tabii merkezde açacaksın ve orada gideceksin. Boğulmak yok. Eski uzak yerde açtığın zaman dedi az önce.
Eyvallah.
Evet.
10 yılda kendini gösterirsin ama böyle merkezde açtığın zaman direkt. Değil mi efendim?
Tabii.
Helal olsun sana vallahi.
Mağazanın konumu önemlidir. Yaptığınız reklamlar önemlidir. Bunlar hiçbir şey başarı öylesine olmaz yani.
En büyük aslan bizim aslan. <laughs> Haydi bakalım el sallayın buradan. Haydi yukarı çıkıyoruz şimdi. Bakalım mağazada neler var efendim. İşte Lion.
Ah şu kadınların adı, %90'ı hep cadı. Evde, orada, şurada, burada, ne olursa onlar haklı. Ah şu kadınların... Evet Aslan Bey, işte ne güzel girdik mağazaya, yazıhaneden. Şimdi bu kaç metrekareden oluşuyor tahminen?
9 metrekare bu mağaza.
Maşallah ne güzel.
Ve sadece ayakkabı satılıyor.
Bütün numaralar var zaten.
Tabii modellerimiz, çeşitlerimiz ve hepsi, bir de hepsi deridir bizde.
Bütün yeni yeni modeller. Hepsi var. Evet.
Yani biz
Helal olsun. Ekonomi bir de ayrıca.
kaliteli ürünler.
Ben bakıyorum.
Yani bizim hedef kitlemiz orta ve üstü.
Evet. Çok güzel.
Yani çok altında Çin var zaten.
Evet.
Ucuz grupta rekabet edemiyoruz onlarla.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. Burada her güzellik, her şey var burada efendim. Bakın ne güzel ayakkabısını alıyor. Hizmet ediyorlar. Burada ne güzel terliklerimiz, her çeşit modeller, hepsi en güzel Lion etiketiyle. Burada Aslan Bey hakikaten dediği gibi 24 yıldır burada boşa uğraşmamış. Her şeyi düzenli bir şekilde 28 senedir bu 6 şubesi 3 büyük şehirde yayılmış. Herkes burayı tanır efendim. Lion dedim mi ayakkabı, çanta, düzenli, hepsi kalite. Merhaba. Nasıl Lion?
Merhaba.
Güzel.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Biz Aa, evet, her zaman geliyoruz.
Her zaman sen geliyor buraya. Sen seviyorsun Lion.
Arkadaşlar,
Lion. Güzel. Ayakkabılar hep Lion. Evet. Ayakkabılarımız hep Lion diyor. Helal olsun. Thank you.
biz birazdan sonra geleceğiz.
Tamam, bir daha gel.
Tamam. Evet.
Tamam. Evet efendim. Müşterilerimiz de burada. Alışveriş yapıyorlar. Ne güzel almışlar. Burası 40 numarası var. 38'i var. 39 var. 41 var. 42 var. Hepsi ve daha fazlası burada. Merhabalar, merhabalar. Nasılsın? İyi mi ayakkabılar? Güzel. Evet, güzel. Hepsi güzel. Hepsi güzel. Evet.
2080 som болот.
Evet. Sen büyük Lion. En büyük Lion. Haydi. Lion ayakkabısı dolu dolu görüyorsunuz spor. Burada da sporlar var burada. Burada hepsi renkli renkli, kaliteli.
Evet. Merhabalar. <laughs> Merhabalar. Gel. Gel. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Mağaza müdürümüz değil mi efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel güler yüzlü personel var burada dedik. Hepsi bu güzel mağazamızda renk veriyorlar efendim. Helal olsun onlara, helal olsun Aslan abi bize o kadar güzel elemanları yetiştirdiği için. Değil mi? Patron nasıl?
Patron iyi, çok çok iyi.
Çok iyi. Abi, baba.
Abi baba, çok
Baba değil mi? Patron değil. Abi, baba. Evet.
abi baba.
Evet. Evet efendim, işte görüyorsunuz hepsi Made in Türkiye diyor burada. Her tarafta bu yazılarımız var. İşte görüyorsunuz. Burada da Made in Türkiye. Her tarafımız böyle aslanlar aslana koyulur. Ne güzel aslan. <laughs> Aslanlarımız burada. Burası Made in Türkiye görüyorsunuz. Mikrofonu kime uzatırsak biz Lion'u yıllardır tanırız. Tüm ailemiz hep Lion'dan giyinir diyorlar ve giyinmişler. Helal olsun, spor olsun, normal olsun. Hepsi Lion. Lion, Ales Lion. Güzel Lion. Çok güzel.
Я здесь купила.
Güzel.
Güzel güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet. Evet efendim. Burası da spor yerlerimiz. Görüyorsunuz.
Malatya'yı baştan başa çiçek bürümüş. Malatya'yı baştan başa çiçek bürümüş. Malatya'nın
Burada ayakkabı 43 kaç?
44, 44кө чейин.
44. 44, 41.
41, 40тан баштап 44кө чейин размерлери бар.
Burada kemerler var. Değil mi? Evet.
Evet.
Burada ayakkabılar.
Ayakkabılar тоже 40тан 44кө чейин.
Burada spor.
Burada da.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Kaçta geliyorsun sen buraya? Her gün sabah? 8. Sabah erken. Lion.
Lion. <laughs> Канаки.
Söyle Lion.
Lion. <laughs>
Lion, Lion, Lion'da kalite. İşte Lion.
Dün akşam kahveden geldim, sordum avrat komşularda. Bir de geldi kaş göz boya, dedi herif moda moda. Dün akşam kahveden geldim, sordum avrat komşularda. Bir de geldi kaş göz boya, dedi herif moda moda. Moda moda, moda moda, memlekette böyle moda. Moda moda moda, moda moda moda, memleket. Evet efendim, Lyon'da gördüğünüz gibi hep Türk malları. İşte bizim Lyon. Lyon kalitesiyle, ekonomi fiyatlarıyla, güler yüzlü personeliyle her zaman dört dörtlüğünü konuşturuyor. Merhabalar. Yaklaş. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Nasıl Lyon, güzel?
Güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hadi bakayım. Lyon çok güzel.
Çok güzel.
Patron güzel, iyi insan.
Patron güzel.
Adı ne patron?
Çok güzel.
Patronun adı ne? Aslan.
Aslan Aslan.
Aslan Aslan.
Çok güzel.
Evet, evet. Aslan Aslan da güzel. Hepsi güzel. Buraya gel. Evet sevgili Aslan Bey, herkes sizle iftihar ediyor.
Eyvallah.
Çalışanlara söylüyorum, patronumuz bizim süper bir insan diyorlar.
Başka türlü olmaz zaten.
Yıllardır buradayız diyor. Efendim?
Başka türlü olmaz.
Olmaz tabii zaten.
Benim burada her zaman dediğim şey var. Burada benim akrabalarım kimsem yok. Benim burada çalışan benim akrabalarım gibi.
Evet.
Hepsi benim kızlarım.
Ne güzel, evet aynı.
Tabii. Tabii.
Yenge de burada her tarafı idare ediyor, helal olsun.
Evet.
Bütün mağazalara bakıyor mu yenge hanım?
Tabii gider. Oş'a gider, Calava'da gider.
Bu üç şehre de gider.
Gider. Sayımlar, bütün mağazanın sayımlarını o yapar.
Helal olsun. Siz ne mühendisiydiniz onu bir görün mühendis olarak.
Ürün kontrolünü o yapar. Ben ODTÜ mezunuyum. Makine mühendisiyim.
Çok güzel. Oradan kaynaklı bu güzel sistem, evet.
Sistem. Sistem oradan kaynaklanıyor.
Sisteminiz güzel.
Tabii. Mühendisliğin en birinci prensibi odur.
Ne güzel, helal olsun.
Mühendislik sistem demektir yani.
Bu çantaları da siz şey yapıyorsunuz değil mi efendim?
Tabii. Yani Türkiye'nin ciddi markalarından biz alıp geliyoruz yani.
Ne güzel. Çantalar da var, ayakkabılar var, her çeşit.
Tabii.
Burada en iddialı olduğunuz nedir? Terlik, ayakkabı, çanta.
Hepsinde iddialıyız.
Hepsinde değil mi?
Hepsinde iddialıyız.
Tabii. Yeni modelleri nasıl keşfediyorsunuz sevgili Aslan Bey?
Şimdi bizim ofisimiz var.
Evet.
O ofiste bizim ekibimiz var.
Evet.
Koleksiyoncu kızlar var. Onlar bütün dünyadaki gelişmeleri takip eder. Benim bir oğlum mesela İtalya'ya gider, fuarlara gider.
Maşallah.
Modayı orada takip ederiz biz. İtalya'da ayakkabı nereye gidiyor, moda nereye gidiyor? Tabi buraların moda anlayışı biraz daha farklıdır. Burası sade sever.
Tabii.
Çok fazla parlak renkleri sevmez. Bunları bilmek lazım.
Ama her renk güzeldir ya. Değil mi?
Ama burada pastel renkler satar mesela. Çok fazla bağıran renkler satmaz.
Ha.
Mesela Ukrayna'nın sattığı modelle ayakkabıyla bizim sattığımız ayakkabı çok farklıdır.
Evet. Evet.
Bunları bilmek lazım yani.
Tabii siz keşfetmişsiniz bunları tabii.
Tabii bizim koleksiyonda çalışan ekipler, bizim kızlar 10 yıllık elemanlarımız yani. Bu işi iyi bilen elemanlar.
Ne güzel. Helal olsun.
Evet.
Aslan abi demek kalite demek. Kalite demek Aslan abi demek.
Eyvallah.
Aslan abi demek efendim Lyon demek. Altı şubesiyle Süper.
Sağ olun.
6 şubesi, 3 büyük şehirde hem de. Vallahi süper. Bunları idare etmek de kolay değil. O başarıyı sağlamış, güveni sağlamış bir oturmuş bir firma efendim. İnşallah bir sıfır koyarız, 60 mağaza olur.
İnşallah.
<laughs> İnşallah olur.
İnşallah. Yani biz bunda emin olun, ben bunu kar amacı güderek söylemedim.
Ne olur? Sağlık olsun.
Yani 60 mağazayı amin derken.
Evet, evet. Evet, anladım tabii.
Yani o 60 mağazadaki insanları bir istihdam edelim.
Ne güzel.
Tabii yani Kırgızlar Rusya'ya gidiyor, gitmesinler. Burada çalışsınlar. Burada iş imkanları oluşturalım.
Tabii, bravo. Tabii ya.
Yani bizim en büyük şeyimiz o, hayalimiz o.
Helal olsun efendim.
Eyvallah.
Başka bir diyeceğiniz var mı sizin efendim?
Teşekkür ederiz.
Helal olsun size efendim.
Siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz bize.
Şimdi dışarıdan sağ olun. Şimdi dışarıdan bir görelim burayı. Ondan sonra anlatırım tekrar dışarıdan güzelce ne Lion'umuzu. Evet sayın seyirciler, Aslan Bey dediğini söyledi ama her şeyi gerçek. Helal olsun ona. Bu güzel mağazaları yerlilerle beraber çalıştığı için helal olsun sevgili Aslan abimize. Değil mi efendim? Saat kaçta açılıyor burası?
Saat 9'da.
9'da kaça kadar?
9'da gibi.
Akşam 9.
Evet.
Çok güzel. O bir mağazalar da böyle mi?
Böyle.
Hepsi.
Hepsi.
Altısı da. Yani 6 mağaza 9'da açılıyor, 9'da kapanıyor.
Altısı da. 9'da kapanıyor.
12 saat.
10.
Helal olsun.
Ben de asker oldum anne. Davullarla, zurnalarla, oyunlarla, halaylarla, anlatılmaz bir gururla ben de asker oldum anne. Edirne'de, Ardahan'da, Trabzon'da.
Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa, yatsam da uyuyamam aklım Milay'da, saymakla bitmeyen bin bir salamda. Güzel gider şimdi sıcak bir hot dog ya da seçelim bir sucuk atalım tavaya. Çabaya gerek yok, tutamazsın kendini, böreğini seç ve de unut hadi derdini. Kurulur yine güzelinden bir masa. Kalkamam yerimden doysam da tıka basa.
Yeni tatların mis gibi lezzetiyle buluştuğu Milay Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im.